Size gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Erdoğan, 5000 kişi olur mu acaba, teorik şeyler anlatıyorsun noktasından kısa sürede 10.000 olduk, acaba bunun nedeni nedir'e geldik ki ODTÜ'den bir akademisyen arkadaşım özellikle geçtiğimiz sene gerçekleşen seçim sonrasında insanların siyasetten kopması ve buna paralel siyaseti farklı bir noktadan okumanın yarattığı ilgiden kaynaklı olabileceği kanaatini getirdi. Geldiğimiz noktada 50 bin organik takipçiyi bile geçtik. Bazı videolar 4 milyon, 5 milyon kere izlendi. İnsanlar bu platformdan indirip başka platformlarda paylaştı. Yakında 100 bini de rahatlıkla aşacağımıza eminim. Ben bu noktaya gelmemizde başta her paylaşımımı eksiksiz paylaşan ailem, söylediklerimi beğenen, yayan birçok arkadaşıma teşekkür ediyor ve bu reeli size aslında doktora tezimde çoktan paylaştığım teşekkürle bitiriyorum. Ve son olarak sizlere en derin şükranlarımı sunmak isterim. Her performansın bir seyirciye ihtiyacı vardır. Zamanınızı ve emeğinizi bu araştırmayı okumaya ve aslında hayata geçirmeye, gerçekleştirmeye harcıyorsunuz. Umarım beğenirsiniz.